Evet selamlar, ben Atan, bugün sizlerle birlikte FIFA Mycareer serimizin sanıyorsam yirmi dokuzuncu bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en sonki bölümde yorucu bir fikstürü geride bırakmıştık. dört maçlık bir fikstürden bahsediyorum ve şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani yorucu bir fikstürün ardından tekrar bir yorucu bir fikstürün ardından geçiyoruz. Yanınıza eğer kullanıyorsanız sigaranızı almaya, seviyorsanız soğuk içecek almaya, ben gerek görmedim artık, yeter, kahve içmek <laughs> istemiyorum. Bunaldım oğlum, bayılacağım amına koyayım. Ee, sağlığınıza dikkat ediyorsanız suyunuzu al-, almaya veya zayıflamaya çalışıyorsanız, çalışıyorsanız detoks suyunuzu almayı unutmayın. İşten ve okuldan geldiyseniz de eh, yanınıza bir yemek yapıp ya da soğuk sandviç yapıp kısa aperatif bir yemek yapıp gelmeyi unutmayınız efendim. Bunları hatırlatmakta fayda var çünkü ben bazen unutuyorum. Bu yüzden size hatırlatmakta fayda gördüm. Şunu bir atayım. Heh. Burnley'e karşı çıkıyoruz. Puan durumunda ise maç eksiğiyle, ee, üçüncü sıraya düştük. Olası bir galibiyette kırk puanla birinciliğe geçiyoruz. Beraberlikte birinciliği City ile paylaşıyoruz. City ile birincilik paylaşmak demek <laughs> kaybetmek de birebir.
You for this match at Turf Moor.
Evet, muazzam bir maç.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
Birinciliği geri almak için çıkıyoruz sahaya. Burnley'e karşı iyi bir başlangıç yaptık. Orta sahada biraz boş kaldık.
And we've got Premier League action coming right up.
Hop, top kaybı. Orada keşke topu kaybetmeseydik.
It's Burnley up against Tottenham Hotspur.
Osaya aldık mı topu?
And really discomfited by the press.
Aldık. Bir çalım. İlk dakikalardan gol mü?
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby.
Past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and his movement's so clever.
Saçını kısaltmış ve griye boyamış bir Altan Ayman'dan daha tehlikeli ne var ki futbol dünyasında?
Once he gets onto it, there's only one thought in his head: smash it as hard as possible.
Zamanında Cristiano Ronaldo, Ronaldo Nazario,
What a good goal.
And Spurs have the ball once more.
Nazario, Lionel Messi, Zlatan İbrahimovic gibi isimlerin de bu ligde, pardon, Lionel Messi Real almadı.
Christian Eriksen now.
Bu ligde değil ya.
Spurs pushing forward with options available.
Zamanında bu tehlikeli isme ayak uydurmuş birçok isim vardı ancak
Deciding to cross
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you
rakip takım taraftarları zamanında Ronaldinho'yu, Ronaldo Nazario'yu, Cristiano Ronaldo'yu ve Lionel Messi'yi gördüklerinde korkudan titrerdi, hatırlar mısınız? İşte biz bu dörtlünün beşinci ismi oluyoruz.
See, the delivery from Son is absolutely...
Geçelim <laughs> bir sonraki gollerimize.
And that is how to win the ball high up the pitch.
Hop, bir top kaybı daha yaptırdık. Sona doğru bir orta.
Son at the ready.
Son Trafford.
Oh, really good header.
Kalecinin ismini daha yeni görüyorum.
Really fine goalkeeping.
<laughs> O da gol olsaydı zaten üç tane fırsat, üç yani gol olacaktı.
Corner given to Spurs.
E, bu bir tık hileye kaçıyor yani. Bir şut daha, kaleci Trafford.
And hit with ferocity. The save was a good one.
Osaya kime verdi? Ramsey.
Just the clearance that was needed.
Konate. Hop, orada bir hata. Kontra atak yiyoruz. Aman diyeyim hocam bak. Bu kadar güzel başladık. Bari gol yemeden bir gol daha atalım.
Now, what can they produce on the flank?
Ben de çıkayım erken erken dinleneyim artık. Yeter lan, yoruldum aman akıyım.
But the danger averted for now.
Konate. Güzel. Bundan açtı topu. Kanatlardan ilerliyor.
Well, the attack looks promising.
Verdi pasını Ramsey'e doğru. Ramsey. İçeri bir pas.
Well, there's the fullback.
Mukuteyze. Konate.
Able to get his body in the way.
İkinci pozisyon.
Full marks to the keeper.
Pope.
Well, what a reaction from
Bir korner. Güzel korner. Gol getirebilir. Dikkatli olmamızda fayda var. İçeri bir orta.
Trying to deliver it accurately.
Angels. Ancak Ramsey araya girdi. Kulusevski aktardı bize orada karambol topu.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Aldık topu, ilerliyoruz. Top kaybı yapmayalım. Top kaybı yapmayalım. Ekdal. Osaya. Ramsey'e doğru. Ramsey, Spence araya girdi. Bir ara pası istedim. Ramsey.
Ramsey has it.
Ramsey. Orta yapma şansına sahip.
Plenty of players waiting in the middle.
İçeri bir orta.
And that is offside.
Teyze offside. <laughs> Güzel. Güzel. Top bize doğru havalandı. Aldık mı? Aldık. Güzel. Şöyle geçmeye çalışacağım. Geçtim. Ancak iki defans oyuncusu var gideceğim yerde.
If you're wondering about stoppage time, one minute to be added on.
Hop şöyle bir çektim. Aman diyeyim, aman diyeyim. İçeri kaldırdım diyecektim.
Effective looking pass.
Sona doğru kaldırdım. Sondan Eriksen'e Erik.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream.
Ben bugün gol sevinci yapmaktan yoruldum.
replay, and you see it was a good finish, but the keeper at his near post has to do a lot better.
Ben bugün gol sevinci yapmaktan yoruldum.
He's got to have that near post covered for me.
Yani daha fazla gol sevinci yapacak halim kalmadı.
And the referee's whistle.
Son kırk beş dakikanın ilk atışını Burnley yapıyor Milot.
So back underway here into the second half.
Ramsey. Top kaybı. Kulusevski. Angels. Ver topu bize. Hop geçtik.
And he's got the beating of his opponent.
Deneyeceğim. Bir şut. Trafford.
My goodness, that save, fully stretched highlights reel.
Keşke daha da yaklaşsaydım. Şansına sahiptik. Ancak bunu harcadık.
Let's see about the delivery. Oh, that's not a good clearance.
Savio
And they can't quite take advantage in the end.
ayağından açar diye umut ettim. Ancak açmadı. Savio. Kanatlardan aldı topu ilerliyor.
Well, this is the home of live football, E A T V, and we have more action coming up from the Premier League for you.
Kontra atak şansına sahip Burnley. Chilwell araya girdi. Aldık topu, istedik.
It's Burnley facing Wolves.
Güzel. Ayağımızda. Ayağımdan topu açmadım ancak ilerliyorum.
He has teammates around him.
Ceza sahası dışından bir şut.
Well, really rifling that one in, and he didn't miss by much.
Trafford'u da geçti. Kaleyi de geçti. Top reklam paneli doğru gitti.
Many thanks, Alex.
Mükteyze. Mükteyze verdi. Savio'ya doğru. Savio'dan kim bu?
This looks promising.
Jensen. Jensen. Jensen.
Well, he didn't really trouble the keeper, to be fair.
Saçma bir şut.
The angle was tight.
Ya da ortayı da bilmiyorum ama çok saçma olduğundan eminim.
Well, I'm not sure that was the right option.
Onda Angels. Tekrardan Pedro Porro. Tekrardan Angels.
Now they have possession in a good area of the pitch.
Hatalı pas. Ekdal. Savio. Verdi pasını Mükteyze. Masenko. Top kaybı yaptıramadık. Lutjeyze.
And Tidily played.
Obrador, Obrador. Loketice vurdu.
Shot attempted.
Kaleci Pope.
Straightforward.
Geçtim.
Well, using the space really well, you've got to say.
Bir kez daha geçtim. İçeri yöneldim. Bir şut.
Takes it on. Oh, marvellous save.
Trafford. Üçüncü golden sonra akıllanmış olsa gerek ki bize geçit vermiyor artık.
Great goalkeeping.
<laughs> Yani ben bile gol atmaya yoruldum artık yani. Kaleciler, ligin kalecileri gol yemekte üstad oldu diyebilirim.
This looks more than decent.
Şimdi topu şöyle bir çektim. İçerisi çok dolu. Şutumu engelleyebilirler derken Osea zaten topu araya girdi ve aldı.
And quick thinking defensive.
Araya girdi Skip.
Well, it was a good counter-attack in the making, but very alert defending.
Kulusevski, Maddison. Aldık topu. Şöyle bir çektim. Bir şut.
Can he take advantage? Well, wonderful counter-attacking football.
Yorgunluktan olsa gerek ki <laughs> ben artık çıkarım yani bu kötü şutun üstüne.
Just unfortunate that they didn't score.
Ben çıkıyorum.
Well, had he scored, that would have been a great...
<laughs> Yeter böyle artık. Heh, yeter oğlum. <laughs> Oğlum yeter lan. iki bir az şeyleri yerine getirememişiz. Ee, aktivitelerden yüksek maç performansı, sıkı çalışmaya devam edelim. Ocak ayını bekliyorum. Şöyle bir Ocak ayı gelsin. Yeni overall'ımıza sahip olacağız. Herhangi bir kulüp bizimle ilgilenmiyor. Manchester United'a karşı iç sahada Carabao Cup'ta karşılaşıyoruz. yirmi dört Aralık, yani ayın bitmesine daha iki maç var biliyor musunuz? <laughs> Aralık otuz birde bitiyor ve biz ayı bitirmemiz için iki maç var. beşinci turda ee, formalar çok mu birbirine benziyor? Yani yine çok benziyor. O yüzden biz şu siyah formamızı alalım. Onlar da kırmızı formasını alsınlar. Evet abi, bu maça da çıkalım. Dünya klasında oynuyoruz. Kadroda herhangi bir değişiklik var mı? Yok. Ana kadromuza çıkıyoruz. Bu maçta galibiyet almamız lazım. Çünkü Carabao Cup'ta da bir finali görmek. Öncesinde galibiyet aldık bu takıma karşı.
A warm welcome to North London.
Yine alabiliriz. Lahmada.
I'm Derek Ray, and my commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
Lahmada hızlı bir başlangıç yaptı. Antony'ye devretti topunu. Antony'den muazzam bir dribling.
And coming up, action from the quarter-final stage of the Carabao Cup.
İçeri doğru kırıldı. Antony. Antony. Højlund. Højlund. Bir golle yıkılacak bir adam değiliz. Bir golle yıkılacak bir takım değiliz.
Well, the ball is moving once more.
Daha önce gol yedik ve toparlamayı da bildik.
How important will that opening goal prove to be?
Bu maçta da aynısını yapacağız. Bir ara pası istedim. Lahmada izin vermedi Taylor. Hop hocam.
It certainly wasn't a clean tackle, and the referee has got skip.
Güzel. Skip. Ver topu bize. Orada Zaire Emery'e bir pas vermek istedim.
And the pass deftly cut out.
Lahmada araya girdi. Dedic. Dedic. Orada Dedic'e doğru bir hareket yapmak istedim. Hakem faul kararı verdi.
Advantage Manchester United.
Avantajı bıraktı ama Højlund verdi. Reynaldo. Şimdi Van de Ven. Skip. Topu defans arkasına istedik de offside
And a good-looking ball. Well, the
Or his teammate had control of the ball, and that's why it's offside.
lazım. Aksi takdirde ee, yani Manchester United'da kötü bir takım değil.
and showing fine vision.
Topu şöyle çektim. Dedic orada Hidalgo'ya verdi.
And a very good challenge.
Hidalgo Onana'ya doğru. Onana. Martinez. Martinez topu kalesinden uzaklaştırdı. Manchester United için doğru bir karar. Van de Ven. Skip Reynaldo.
Zaire Emery kötü bir pas.
And just blotting out the danger.
Bu sefer olmadı. Topu şöyle taşıyacağız. İleri doğru çıkıyoruz. Geçtik. Geçtik. Dedici de geçtik. Önümüz bomboş.
Trying to really get at the opposition here.
Açtım ayağımdan topu. Keşke açmasaydım. Koşamadım. Keşke açmasaydım. Çok yanlış bir zamanda açtık. O kadar yorgunken o top açılmamalıydı. Højlund.
Antony.
Antony'yi indirdi kafasıyla. Højlund. Højlund. Jadon Sancho.
Sancho.
Jadon Sancho.
On to McTominay.
McTominay.
Malacia.
Malacia. Spence araya girdi. Hidalgo. Aldık topu. İleri doğru çıkıyoruz şimdi.
Spurs did well to win back possession.
Gene ayağımdan açtım. Bu sefer defansta bir hata gördüm.
And space for them here on the flank.
Topu şöyle bir çektim. Denedim.
Well, you have to put that one.
Bana mısın demiyor. Lahmada.
More than decent this from United.
Jadon Sancho. Jadon Sancho.
Can he finish?
McTominay. Kaleci Pope.
And the keeper more than equal to it.
Yani bu maçın bir tekrarı yok. Bu maçın bir tekrarı yok.
Well, they're going for the short one.
O yüzden dikkatli oynamamız lazım. Space topu aldı.
Nicely timed tackle.
Spence. Kulusevski aktar topu.
Spence.
Spence. Ve ilk yarı bir sıfırlık mağlubluğumuza sona eriyor.
Half time then here in the English capital.
Son maçımız olabilir, bu yüzden dikkatli olmamız lazım.
And away they go again.
Son kırk beş dakika bizde başladı ve top kaybıyla da başladık.
Work to do for Spurs in this second half.
Neyse, Zaire Emery toparladı. Zaire Emery. Taylor. Ara pasını istedim, atamadı. Hocam faul yok mu ya? Orada pas atmasını engelledi. Yani araya girmedi, topa müdahale etmedi bence ama neyse.
Malacia.
Malacia.
Decent progress with the ball at his feet.
McTominay. Jadon Sancho.
Sancho.
Højlund. Van de Ven.
Well, United had the ball, but not anymore.
Kulusevski. Kötü bir pas Kulusevski'den. Ben oraya nasıl koşayım bu yorgunlukla amına koyayım.
And we very much hope you'll join us.
Dedic. Zaire Emery. Taylor. Zaire Emery. Son.
And options in the centre.
İstedim topu ancak olmadı. Dedic. Top Dedic'ten çıktı diye düşünüyorum.
And the throw into Spurs.
Doğru da düşünmüyormuşum.
And United will switch things around personnel-wise.
İstedim topu aldık. Topu çektim. İçeri doğru kıvrıldım.
Well, they need to get tighter.
İzin vermediler. Bir kere daha çektim.
And still pressing.
Bir şut. Onana'nın direkt üstüne.
And the keeper more than equal to the task.
Kurtardı, dakika altmış. Aldık topu. Geçtik mi? Geçtik. Bir kez daha geçtik. Bu sefer hataya yer yok.
This looks more than decent.
Kaleci Onana.
And the goalkeeper has him at this juncture, not just from one side, but from both.
Galibiyete ihtiyacımız var. Bir gole ihtiyacımız var. Hiç yoktansa uzatmalara götürelim. Bir şut daha.
And goes for goal!
Kaleci yine Onana. Onana.
And what a magical save!
Marcus Rashford.
No, this is a big chance to equalise.
Lahmacun istedim. Çok uzağa. Çok uzağa.
Well, the defenders know they need to get tighter.
Vurdum. Defanstan sekti Dumfries.
Stopped a certain goal. Time.
Önüm bomboş. Bu sefer denedim.
Having a shoot.
Kaleci Onana.
And saved by the keeper.
Dakika yetmiş.
From the keeper.
Hitminson. İstedim topu. Çektik. Hocam.
Well, it was a promising avenue of attack, but the momentum has been halted.
Serbest vuruş. Bizim için önemli.
And you wouldn't be surprised to see the card handed out.
Bizim için önemli. Gole dönüştürmemiz lazım. Gole dönüştürmemiz lazım. Umarım çok fazla vurmam. Umarım çok fazla vurmam.
Oh, just over the top. So near.
Well, Good effort, but he can't quite get it back down in time, can he?
Kaçırdık. Dakika yetmiş iki. Son. Topu şöyle istedim. Önüm bomboş.
This could level it.
Bir şut.
Oh, but the keeper with an important save.
Direkt.
How important is that?
Well, he should score from there.
Direkt. Direkt.
That's a wasted opportunity.
Direkt. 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 Direkt.
He should beat the keeper from that sort of distance.
Oyundan alınıyoruz. Oyundan alınıyoruz. Kötü bir vasat bir performans gösterdik. Dakika seksen. Golü bulmuş. Uzatmalarda herhangi bir gol bulamamışız. Son'un ve Kulusevski'nin kaçırdığı, kaçırdığı penaltılarla dört iki e, Manchester United'ı Carabao Cup'ta kaybetmişiz. Real Madrid'den veya Barcelona'dan şöyle iyi bir teklif gelirse düşünebiliriz ama abi şimdi abi Tottenham'a da hani böyle bir istatistik yirmi altı maçta elli bir gol sekiz asistlik bir performansla on yedi maçta otuz gollük bir istatistikte hani bilmiyorum. Muazzam bir takım yani bir maç kaybettik diye şimdi takımımızın arkasında durmamazlık yapmayacağız tabii ki. Birinciliği elimizde tutuyoruz. Leeds United'e karşı çıkacağız ve çok yorgunuz. Çok yorgunuz. Muazzam bir yorgunluk var üzerimizde. Yani takımımız dinlenik ancak biz neredeyse yarım barın biraz daha altındayız. Çok ama çok zor bir durumdayız. Bakalım bu maçta hiç yoktansa bir iki gol bulsak belki ikinci yarı çıkmaya çalışırız oyundan.
An ideal day for football here in London at the Tottenham Hotspur Stadium.
Birinciliği korumak adına çıkıyoruz sahaya. Bizim için tekrar önemli bir maç. Her maç gibi önemli bir maç.
I'm Derek Ray, perched here on the commentary gantry, and sitting alongside me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Evans verdi Gruev. Gruev çok yorgunuz abi. Çok fazla prese gitmek istemiyorum ama pressiz de olmuyor işte bu maç.
I'm looking forward to bringing you action from the Premier League coming right up.
Eriksen araya girdi mi? Aptado. Aptado.
It is Tottenham Hotspur up against Leeds United.
Jota. Gruev. Aptado.
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
Wells. Angels. Chilwell. Pek de bir pas olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Bremer.
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
Bremer. Ver pasını Wolfsens. Evans. Evans.
Gives it a go.
Evans.
Well, just narrowly over the crossbar.
Kalecinin de bayağı üstünde ve kalenin de üstünde.
Good hit, though.
Top taraftarlara armağan edildi <laughs> diye yorumluyorum.
Support to the striker whenever the ball goes wide.
Eriksen.
They can't allow him to be isolated.
Skip'ten istedim topu. Şöyle Kulusevski'ye indirdim.
Promising move from Tottenham.
Kulusevski. Eriksen. Güzel bir pas. Şöyle geçmeye çalıştım ancak Antonio tehlikeyi sezdi, fark etti ve izin vermedi.
But it fizzles out thanks to that piece of defending.
Kane verdi Wolves'e.
And a look at the starting eleven for Leeds United.
Well, it's a back four, a narrow midfield three and a very disconnected front three.
Alonso doğru mu? Evet, Alonso doğru, iyi bir pas. Önemli bir pas.
But if the midfield players give good support to the central striker, this four three three system could work really well today.
Topuk pası Gruev. Wolfsens. Arons. Angels. Araya giren isim.
Uh, winning back possession.
İstedim topu Angels'tan. Alamadık.
Now, someone has scored in the Palace game.
Weber araya girdi. Ulan Weber geldi aklıma. Allah rahmet eylesin.
Let's hear all about it from Alex.
Jota.
It's a goal for Arsenal. It was a nice
Kane. Kalenin bayağı bir üstüne çıkıyor ve top ya zaten offside'miş.
Well, it's a wild attempt. He needed something better.
Güzel. Hikminson. Aldık topu, ilerliyoruz.
Well, we did have to cut off Alex for Understandable reasons in this case.
Yatırdık.
Just a good...
Denedim.
Oh, marvellous save!
Kaleci Leno izin vermedi.
Great goalkeeping.
Yorgunluk diz boyu hocam. Çok yorgunum. Çok yorgunum. Yani hem gerçek hayatta yorgunum. Zaten gözlerimden anlıyorsunuzdur.
Cambiaso.
Bir de oyunda da yorgunuz. İki katı yorgunluğa sahibim.
Ethan Ampadu.
Ampadu. Gruev. Dejavu oldum lan ben sanki bunu daha önce söylemiştim. <laughs> Konate. Pedro Porro.
And Spurs doing well to win it back.
Skip. Angels. Chilwell. Chilwell'den istedim ara pasını. Güzel bir ara pası kanatlara doğru.
Patient build-up at the moment.
Topu sağıma çektim ancak olmadı. Bir kez daha çekeceğim. Çektim. İçeri doğru bir orta.
Fine cross into the middle. Well, dealt with that ball comfortably.
Eriksen'e geçmedi pardon. Kulusevski'ye doğru geçmedi. Evans. İzlediyseniz orada ee...
Very alert defending to cut off the supply.
Aa ismini unuttum lan adamın. Çok da tanıdık bir isim yani.
Well, very effective play in possession.
Neyse. Çektim topu şöyle. Önüm bomboş değil. Bir şut çektim.
It was on its way in.
Defansa takıldık. Şöyle geleceğim. Şuraya isteyeceğim topu. Angels ver topu bana. Bir şut.
Terrific block.
Eriksen. Antonio.
Not the best challenge, free kick.
Oğlum serbest vuruş falan zannettim abi. Deneyecektim.
Out. I think it totally surprised the goalkeeper.
İndiremedi bize doğru.
They've pulled ahead by two with fifty-three minutes played.
Kane. Evans. Evans.
Oh no, what a chance this is!
Kane. Kaleci Pope.
And you've just witnessed a moment of...
Kaleci, kaleci, kaleci Pope.
Save that is. He's reacted so quickly.
Zaten altı nokta sıfır oynuyoruz. Çok ama çok vasatız. Jota. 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 Jota bir şut.
Oh, great block.
Chilwell. Bir orta şimdi içeriye doğru.
And he's fired over the corner.
Sondan kafayı aldık.
Well, not away properly.
İndirebilir miyiz? Önümüze doğru bakıyorum. İndiremedik. Jota. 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 Pedro Porro.
Well, nothing for them to worry about.
Topu istedim. Skip'ten aldım topu. İlerleyeceğim. İlerlemeye çalışıyorum. Verdim. İlerleyeceğimi anlayamadım.
Christian Eriksen now.
Eriksen.
And the goalkeeper has outdone.
Eriksen. Kaleci Leno. Çok üzücü. Topu aldım. İçeri doğru kırılmayı istiyorum ama izin verilmiyor bana orada.
It's looking promising.
Topu şöyle bir çektim. Bir kere daha şöyle çektim.
That's how it looked, but full credit to him for atoning for the error.
Ampadu araya girdi. Evans. Rev.
Well, something has happened at one of the other venues.
Diego Jota. Jota.
Let's get the up-to-date news from Alex.
Romero araya girdi. Konate. Eriksen.
Yeah, it was Arsenal that was awarded the penalty, and he's only played.
Top kaybı. Top Kane.
Thanks for the update, Alex.
Kane. Cambiaso.
Moise Kean, opportunity.
Kane. Evans. Kaleci Pope.
Oh, did so well to deny him.
Oyundan anlayabiliriz şu dakikada.
And it's two substitutes on in one.
Alındık zaten. Ben istememiştim. Vasat son iki maçta çok kötü oynuyoruz, evet. Bu arada biz maçtan çıktıktan sonra son gol atmış, Antonio atmış ve bir de Maddison atmış. Güzel. Galibiyet almamıza çok sevindim bu arada. Benli ya da bensiz her galibiyete okeyim ben. Aramızda bir puan var. Ve City'ye karşı oynuyoruz. Yorgunuz değil mi bu maçta da? Yani şu maçta yorgun olmasaydık hiç fena olmazdı. İyi, gene biraz daha dinlenmiş bir şekilde çıkacağız. Ya bir şey soracağım. Biz hiç maç atmamıza rağmen ben bir maç evvel de kaydı mı almadım amına koyayım? Ne oldu? Niye böyle oldu?
Yani kayıtın süresi çok az da o yüzden sorguluyorum şu an yani. Ya bu tabii iyi bir şey benim için, montajda iyi olacak ama umarım doğru düzgün bir kayıt almışızdır.
Here it is again, I think at their near post, but I think he should probably do better.
Başarılı, çok ama çok başarılı.
He'll be a little bit disappointed with that.
bir bir yapıyoruz skoru ve muhtemelen devre arasına da bir birlik bir skorla gireceğiz.
So back underway, one goal apiece here.
Umarım bir gol bulabiliriz ikinci yarıda ve gol yemeyiz.
The referee has decided there will be just one minute of added time.
Luka Modric. Jack Grealish.
Grealish.
Tekrardan Luka Modric. Ve hakem ilk yarıyı bitiriyor.
And that is going to be all for the first forty-five then, here at the Etihad.
bir birlik bir skorla devre arasına ilerliyoruz hocam.
Switched around, and the second half is underway.
Son kırk beş dakikanın ilk topunu başlattı Kevin De Bruyne. Ruben Dias'a döndü. Ruben Dias Gvardiol'a doğru. Gvardiol. Luka Modric'e mi doğru bakacaktım? Hayır. Erling Haaland'a doğru uzun bir pas. Skip Romero. Tekrardan Skip.
Right, I'm going to quickly throw it over to Alex because I believe there's been a goal at the Vitality Stadium.
Pedro Porro. Romero bizi oraya sıkıştırdılar resmen. Konate. Taylor.
It's a goal for Bournemouth.
İstedim topu ancak Ruben Dias araya ver, izin vermedi.
It's all even Stevens at one one with fifty minutes played.
Kevin De Bruyne, Erling Haaland. Luka Modric.
Alex, thank you very much.
Gvardiol. Orada giremedik ve Gvardiola sert bir müdahale.
It certainly wasn't a clean tackle, and the referee has got to book him, I think.
Kartın rengi nedir? Sanıyorum ki sarı kart. Hak ettik. Yalan yok, hak ettik. Kevin De Bruyne Gvardiola doğru paslaşarak başladı. Gvardiol ayağından açtı. Kevin De Bruyne girdi araya. Arnaud.
Martinez.
Jack Grealish.
Chance to cross.
Arnaud. Arnaud. Verdi Phil Foden'a.
Moving the ball more than decently, but can they take the lead?
Phil Foden. Phil Foden. Jack Grealish'e doğru. Jack Grealish. Jack Grealish. Ceza sahasında Erling Haaland.
Haaland.
Çift şut çektirmedik.
That is how to keep it out of the net.
Pedro Porro.
News for us.
It's a goal for Arsenal.
Skip son.
The goalkeeper has spilled it back into the danger area and he is there to slot the ball into the back of the net nicely.
Taylor. Aldık topu. Ben Dias'ı geçmeye çalışacağım. Orada Zaire Emery'i gördüm. Zaire Emery sona doğru aktardı topu. Son.
They're ahead by two now with sixty-four minutes played.
Son. Aldım. Taylor.
Cheers, Alex.
Kulusevski.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating.
Geri dönüşünde böylesi diyorum hocam.
And then the shot could not be hit any better.
Gol yemeyelim. Dikkatli olalım.
Struck with such venom.
Defans hata yapmayalım.
Great goal.
Atakta hata yapmayalım. Kevin De Bruyne araya girdi.
He'll take this on.
Taylor çok uzaklardan bir şut.
Well, the shot looked promising, but the keeper had the measure of it.
Kaleci Ederson için çok rahat pozisyon. Niye şut çekti bilmiyorum. Kulusevski'yi gördüm ancak Kerkez izin vermedi.
fifteen minutes.
Tehlikeyi sezdi Kerkez.
And he read it well defensively.
Kulusevski araya girdi. Çektim topu. Denedim.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby.
Uzun zamandır gol sesini dinletemiyorduk taraftarlarımıza ve evet üç birlik üstünlükle şu an sekseninci dakikaya da giriyoruz.
So back underway, three one the score. Just hearing something has happened at the Emirates.
Jack Grealish.
Let's find out what. Here's Alex.
It's a goal for Chelsea.
yirmi maçta on dokuz maçta otuz gol atmışız.
They're back in this now with eighty minutes played.
Premier Lig'de gerçekten unutulmaz bir serüven.
Alex keeping us right up to date.
Unutulmaz bir serüven. Phil Foden.
Chance to play it in.
Arno tekrardan Phil Foden, Phil Foden, Erling Haaland bir şut Konate'den.
He's blocked it.
Kornere. Kalesini terk edip kornere doğru gelmiş.
Corner for Manchester City.
Phil Foden kale kafa Taylor, bir korner daha.
And keeping it out. Corner again.
Şöyle top bize doğru gelse, bize boş kaleye bir gol bulsak.
Put in by De Bruyne.
Son
Danger still on. Oh, fine stop.
Mateus tekrardan korner.
Well, another corner. Can they take advantage of this one?
Pope bu dakikalarda kalesinde devleşen isim. Taylor'dan son bize doğru aktar topu. Bize gelirse kale boş. Hop hocam faul yok mu orada ya? <laughs> Gvardiol topu aldı. Taylor. Foden aman diyeyim aman diyeyim. Gol yemeyelim aman diyeyim. Avaraj koruyalım. Gol yemeyelim. Erling Haaland.
Could reduce the deficit.
Şu çektirmedik.
What a vital intervention.
İkinci pozisyon Phil Foden. Kurtardık. Korner ve evet maç bitti.
And the referee says that's going to do it for this contest.
Maç bitti.
It is a Spurs success.
Sanıyorum ki Aralık ayının bu saatten sonra sonuna geliyoruz da. Kayıt neden otuz dakikaya gelmiş hocam? <laughs> Bir dakika. Ee, Tottenham Hotspur hedeflerine yönelik ilerlemeni inceledim ve tatmin edici görünüyor. Böyle devam et. Devam et, elinden gelenin en iyisini yap. Gelecek sözleşmeni mutlaka etkileyecektir demiş sözleş menajerimiz. Aston Villa'da bu arada bizle ilgilenen yeni bir kulüp. Ee, peki bir şey diyemeyeyim. Ee, Arsenal bu arada aradaki farkı kapatmış ve evet. Kart cezamız yüzünden Burnley maçına çıkamayacağız. Olsun biraz dinlenelim valla bak. Yani dinlenmek iyidir. Seviye atladık bu arada evet. Ocak ayına da girdik. Artık ee, seviye atlayabiliriz. Umarım kaybetmeyelim. Güzel. Güzel. Kaybetmedik, çok iyi. Ocak ayının ilk maçını da oynamadık. Parmaklarımı şıklattım bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın. Ee, kulüpten birileri teknik... Ha, bu az önceki şey. Oxford'a karşı Emirates F A Kupa maçına çıkacağız, çıkacağız ve ayın oyuncusu seçilmişiz. Burada ilk önce bir oyuncu menajerinden ananın tadını çıkar. Ha, tamam, okey. Bizde yeni bir kulüp var mı? Yok. Yatırımlarımız gelmiş mi diyeceğim. Yok, hayır gelmemiş. Ha, bir tanesi gelmiş. Alalım. Şu süre zarfında bir şeye bakacağım. Evet. F A Community Shield'da çıktığımız bir maçta bir gol bir asist yapmışız. Carabao Cup'ta çıktığımız üç maçta dört gol iki asist yapmışız. Premier Lig'de çıktığımız on dokuz maçta otuz gol üç asist yapmışız. UEFA Avrupa Ligi'nde çıktığımız beş maçta on yedi gol iki asist yapmışız. F A Kupa'ya bir sonraki maç çıkacağız zaten ve toplamda yirmi sekiz maçta elli iki gol sekiz asistlik bir performansla oynamışız. Buna göre oyuncu gelişiminden eksikliklerimizi dolduracağız. Şimdi Dribbling'den e, ilk önce bir Top kontrolüne vereceğim hem. Ee, şöyle hem top kontrolüne, atak pozisyonuna, siktiğimin mouse'u beni bir salsa dribling'e veriyorum. Pasa yok, şuta geçelim. Voleler değil. Şöyle top kontrolü. En fazla doksan mı oluruz demiştik. Gerçi bu performans pek doksanlık değil ama fizikten dayanıklılıkta başka bir şey verebiliyor muyuz? Verelim, buna da verelim. seksen dokuz olmuşuz, tamam. Hala doksana kadar arttırabiliriz. Ee, penaltı serbest vuruş isabetlerimizi arttıralım. Var mı? doksan olduk mu? Yok, olmadık. Güzel. Şuttan e, dribling'e geri gelelim. Top kontrolünü arttıracağım. Atak pozisyonunu arttıracağım. Denge ve çevikliği arttırıyorum. E, dengeyi arttıralım. Bunu da arttıralım. doksan bir olduysak sıkıntı yok. doksan ratinge geliyoruz. Evet, artık yeni ratingimiz doksan. Ee, yani inanmayanlar için gerçi göreceksiniz bir sonraki bölüm ama siz yine içiniz rahat olması açısından ben şunu yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi doksan ratingdeyiz ve evet. Yeni gücümüzle, yeni overall'larımızla, yeni başarılarımızla Oxford karşısında bir kendimizi test edeceğiz. Emirates F A Kupa karşısında ama bu bir sonraki bölüme kaldı artık. Evet hocam, iyi günler, oyunlara abone olmayı, like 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 atmayı, daha çok E A F C Mycareer bölümlerinin gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
If you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try, you just might get a little bit.